Ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın İl Başkanım, İl Yönetim Kurulu üyelerim, ilçe başkanlarım, ilçe yönetim kurulu üyelerim, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, çok kıymetli basın mensuplarımız ve birbirinden kıymetli otuz bir dava arkadaşımız, yol arkadaşımız, aday adaylarımız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Sinop doğumluyum. Makine mühendisiyim. kırk beş yıllık yaşamımın yirmi senesini Ergene'de, yirmi senesini Çorlu'da geçirdim. İşim gereği ticari faaliyetlerimden dolayı Tekirdağ'ımızın her ilçesinde bulundum. Bulunmaya devam ediyorum. Dahası yine ticari faaliyetlerimden gereği ülkemizin seksen bir ilinde tarım aletleri alanında bayi ağını kurarak bütün illerimizde yine etkileşim halindeyiz. Dahası dünyaya makine ve yedek parça imalatı üretip ihracatını gerçekleştiriyorum. Dolayısıyla dünyaya entegre olmuş bir kardeşiniz olarak anlatılanların değil, gerçeklerin farkındayım. Eğitimin geldiği noktanın farkındayım. Ekonominin geldiği noktanın farkındayım. Adaletin geldiği noktanın farkındayım. Dolayısıyla bu sorunları çözmek için de adayım. Çorlu Makine Mühendisleri temsilciliğinde bir dönem başkanlık yaptım. Çorlu Spor'da başkan yardımcılığı, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası'nda bir dönem meclis üyeliği, son dönemde yönetim kurulu üyeliği yaptım. yirmi sekizinci dönem aday adaylığımız münasebetiyle istifa ettim. Evliyim, üç kız çocuk babasıyım. Burada diyorum ki az kaldı. Neye az kaldı? Ucube sistemden kurtulmaya az kaldı. Az kaldı. Neye az kaldı? En büyük banknotumuz olan iki yüz liranın bir kilo et almamasından kurtulmamıza az kaldı. Az kaldı. Çöken eğitim sistemimizin tekrar ayağa kalkması için bu sistemi sonlandırmaya az kaldı. Faiz ekonomisinin üretim ekonomisine çevirmemize az kaldı. İyilerin iktidarına az kaldı. İnanıyorum ki hep birlikte tarih yazacağız. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.